Kum Saat'ten hepinize selamlar, sevgiler. Bugünkü kum saatine geçmeden önce kısa bir açıklamalarda bulunmak istiyorum. 1. Kış sezonuna girdik diye artık pazar gününden itibaren kum saati programı saat 20'de. Bunun nedenlerden bir tanesi de Türkiye'de geç olmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlarımızdan gelen yazılar vardı. Erken saate yayınlayamaz mısınız diye. Ayrıca Berlin içinde de vardı. Artık isteyenler, yani erken olmasını isteyenler de bir fırsat verdik. Hep birlikte izleyelim diye programı. Yani pazar günü akşam saat 20'de kum saatimiz, salı saat 20'de, perşembe saat 20'de. Anlaştık. Haydi bakalım. Gelelim bugünkü konumuza. Bugünkü konumuz psikoterapist Ahmet Okur hocam. Konumuz çok enteresandı ama konumuza bugün giremiyoruz. Pazar günü gireceğiz. O açıdan önceden söyleyeyim size. Ama bugünkü konularımız içerisinde koronayı işledik, hasretli işledik, birbirine bağlantılı geçti. Hüseyin Altun'dan şarkı var. Güzel, çok güzel bir program oldu. Tavsiye ediyoruz. Zaten ekran karşısında bizi izliyorsunuz. Programımızın bitiminde de pazar günü saat 20'de olduğu ilgili reklamlarımız olacak. Zaten kuşak reklamlarımızda da belirtiyoruz. Evet, hiç lafı uzatmayalım. Pazar akşamı saat 20'ye dediğimiz gibi yeni yayın sezonumuz başlıyor. Yayın sezonumuz büyük televizyonlar gibi olduk. Yayın sezonumuz falan. Ama aynı adamlarla devam ediyoruz. Diyoruz ve kum saatini başlatıyoruz. Kum saati başlıyor. Kum saatten hepinize selamlar, sevgiler. Bugün yine kum saatimizin konuğu Sayın Hocam Ahmet Okur. Psikoterapist. Hocam öncelikle hoş geldin. Yani ben geldim, hoş geldim. <laughs>
İkimiz de hoş bulduk.
Bugün şimdi bizim bura ana stüdyo gibi oldu. Geçen hafta Ahmet Hocama bir telefon ettim. Bizim Hikmet Tekimen kardeşimiz var. O YouTube üzerinde canlı yayın yapıyor. Türkiye'de bir olay olmuş. Bir fotoğraf paylaşmışlardı yani. Siz de belki biliyorsunuz. Adam, karısı ve bir adam, komşusu, elinde çocuk. Kadın gülüyor. İşte çocuk komşusundan, adam diyor benden filan. İşte böyle bir program yayınlanmış Esra Erol'da. Hikmet kardeşim bu kanal mutlaka kapatılmalı filan, bu yayın kaldırılmalı gibi konuşma geçti.
Ben de hemen Ahmet Hocam'ı aradım. Hocam bunu bir yapalım. Yani yasaklar neyi getirir? Bunlar hakikaten kötü mü diye. Şimdi o konuya gireceğiz ama girmeden önce ben bir de şey göstereyim. Kum saatimi bugün unutmadım, onu da getirdim. Ama kum saatini programa başladığımızda çevireceğim. Bakalım süremiz yetecek mi? Belki bence fazla olacak ama idare edeceğiz. Çünkü Ahmet Hocam'la beraber konuşmalarımız kısa süreye sığmıyor. Kum saati bakalım. Belki de ikiye böleceğiz o kadar uzun olursa da. Diğerinde pazar günü yayınlarız. Evet, bunu konuştuk ama son zamanda yani dün iki gündür Berlin koronayı konuşuyor. Şimdi corona doğru söyledim değil mi?
Doğru efendim.
Bir ara karıştırıyordum, korona diyordum falan. Dün yayınlanan bilgilerle Spätkauflar içki satamayacak. Restoranlar 13'ten 23'ten itibaren kapatılacak. Şimdi bu Spätkauf'tan içki satılamayacağını öğrenince Türkiye'de otellerde saat 23'ten sonra içki verilmiyor. Ama ne yapıyordu Ruslar, Türkler ve de otele kimse gelmişse saat 13'ten evvel hepsini alıyorlardı, <laughs> koyuyorlardı masaya. <laughs> Yani geceye garantiliyorlardı. Bence o konu biraz saçma geldi bana. Yapamazlar diye şey yapıyorum, düşünüyorum. Hocam siz ne diyorsunuz bu yasaklarla ilgili? Düğün salonları yasaklanmalarını da ben akıl edemiyorum. Düğün salonları yasaklıyorsunuz ama bazı şeyler serbest, okullar serbest, bilmem neler serbest. Düğün salonlarına karşı bir gıcıklık mı var? Onu da bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun hocam? Daha sonra konumuza geçeceğiz. Öncelikle buyur.
Şimdilikle tüm seyircilerimi canı gönülden saygılarla selamlıyorum. Şunu söylemek lazım. Tabii corona diyor biliyoruz ama aslında Covid-19 virüsün ismi Covid-19 aslında. Tabii tedbirler, bakın tedbirler bas bas bağırıldı bu. Televizyonlarda her yerde duyuruldu. Biz hijyenik kurallara uyduğumuz takdirde, mesafemizi koruduğumuz takdirde, ağız koruması ve burun korumasını sağladığımız takdirde bu yasaklara gerek kalmaması gerekiyordu. Ama ne oldu? Maalesef herkes bu kurala uymadı. Fazla toplantılar oldu, insanlar yine bir araya geldi. Bazı durumlardan taviz vermemek için işte eskisi gibi bir araya geldiler. Bu durumda dağılma oranı, virüsün çoğalma oranı fazlalaştı. Haliyle devlet ister istemez tedbirini almak zorunda. Evet, Berlin'de de bazı tedbirler sıklaştırıldı. Özellikle bir haftadır gördüğümüz düğün salonlarında düğünlerin büyük miktar kişilerin katılmasını engelliyor kanun. Ve en önemlisi içki konusunda zaten dediğin gibi Türkiye'de otellerde, o 5 yıldız otellerde 23-24'ten sonra içki veriliyor ama paralı verildiği için paralı verildiği için millet daha önce içiyordu.
Evet. <laughs>
Tabii Berlin'de 23'ten sonra o içkinin satışı yasak.
Benzinliklerde de.
Aynen. Zaten ya içen zaten önce de almıştır, evinde içmiştir. Bir de burada aslında şu olay var. Bir araya gelip içki sayesinde içerek toplu halde, hani içki içince biraz daha ortam yumuşadığı için daha fazla yakınlaşılıyor, daha fazla bir arada olunuyor, içki içiliyor. Burada aslında önlem alınması gereken şey insanların birbirine mesafesini korumak.
O açıdan şöyle, evet, ben burada tabii drama çizmek istemiyorum ama birazcık fazlalaşmaya başladı. Bundan dolayı maalesef eski günlere inşallah dönmek istemiyoruz. İşte eski günler daha...
Eski günler derken Mart, Nisan.
Ay, o Mart Nisan'da olan olaylar tabii sokağa çıkma yasağından tutun birçok ülkede o da oldu. Türkiye'de de hafta sonları özellikle sokağa çıkma yasağı oldu. Koronavirüsünde mücadelede çok büyük gelişmeler oldu şu anda. Evet, bunu kabul ediyoruz. Aşılar son dönemde çalışmalar devam ediyor. Her ülkede, hem Türkiye'de hem Almanya'da. Ama son zamanlarda Berlin'de maalesef çoğalma arttığını gördük ve tedbirlerin de arttırıldığını gördük yani.
Şimdi de şey var, asıl konumuza geçmeden biraz sohbet edelim bu konuda. Neukölln'den biz de tabii internet sayfalarındaki paylaşımlardan okuyoruz. Bu resmi açıklama değil yani. Daha işte biraz dedikodu gibi oluyor. Böyle konuşmalar. Neukölln'den batıdaki eyaletlere falan gidildi, kabul etmiyorlarmış. Eğer Neukölln'den geliyorsanız diyorlarmış bize negatif test, pozitif testi getirin diye. Çok o da üzücü bir olay yani.
Evet. Doğru. Şimdi bu arada şunu da hatırlatalım. Bu programını Türkiye'de çok seyrediyorlar. Ve biz Neukölln dediğimiz zaman bazen anlamayabilirler. Berlin'de semtler var. 12 tane semti var Berlin'in.
Ha.
İşte Neukölln'de bir semti Berlin'in.
Ama göçmenlerin çok olduğu bir semt.
Ve Neukölln, Kreuzberg, Berlin gibi, Schöneberg gibi, evet, Türklerin ve göçmenlerin fazla olduğu yerler. Tabii ki bazı eyaletler Almanya'da buradan giden, orada tatil yapmak isteyen, burada da deniz ve göl kıyılarında onlara izin vermiyorlar ya da test istiyorlar. Hatta ve hatta evde kalma, karantina şartı öne sürebiliyorlar.
Ya oraya gittiğin zaman karantinada kalacaksın diye.
Evet, aynen, bazı tedbirler sıklaştırıldı. Tabii da ben doğal karşılıyorum. Her şey insan sağlığı için. Artmasın, bu mikrop yayılmasın, bu virüs yayılmasın. Önlemler, yani ben önlemlerin abartıldığına falan inanmıyorum şu anda. Bazı önlemler alınması gerekiyor. Ama şu çok güzel. En azından serbest dolaşabiliyoruz. Mesela ben hala parkta koşumu yapabiliyorum.
Ya. Şimdi o düğünler olayında da batıda bir şehirde işte iki tane bayan kına gecesine gitmişler. Oradan da Türkiye'de yine gelip kınaya gitmişler. Oradan da düğüne gitmişler. Şehir olduğu gibi Alaturka şey. Karantinada. Ondan da kaynaklanıyor olabilir bu şeyleri almaları yani. Onlar da oldu, belki Berlin'de olabilirdi. Düğün salonlarına belki şey getirdiler. Kısıtlama getirdiler ki o Türk düğünleri onu kaldıramaz. Kapalı alanda 25, açık alanda 50 kişi. Umarım en kısa sürede biter yani. Tekrar eski düzenimize gelir. Tabii getirilen son yasaklar 31 Ekim'e kadar geçerli.
Tabii ki düğünler konusunda şunu da söylemek lazım. Yani her ülkenin insanının kültürünün düğün yapma şekli farklı. Arapların düğün yapma şekli farklı. Biz
Ha biz düğün deyince hep kendimiz Türk diyoruz. Haklısın yani.
aynen.
Araplar da yapıyorlar.
Çok bakın sayılar çok fazla, çok kalabalık. Ve inanın 60-50 kişilik düğün salonlarına 400-500 kişi sıkıştırmaya çalışıyorlar. İşte sorun buradan kaynaklanıyor. Tedbirler alınsa, belli bir sayıda davetiye yapılsa ve davet edilse insanlar ve aradaki mesafeye dikkat etseler böyle tedbirleri almamıza gerek kalmaz.
Evet. Koronadan böyle kısaca bahsettik.
Şimdi ikinci bir konu daha var. Bir türlü asıl konuya geçemedik ya. Şimdi size bir video izleteceğim. Ahmet Okur hocam bana sabahleyin yollamıştı dün sabah. Orada Hüseyin Altın'da bir şarkısı var. Yaklaşık bir dakika izliyorsun. Daha sonra tekrar burada olacağız.
Arkadaşlar günaydın. Ben 1982-1986'da 17 yaşında üniversiteye başlamıştım. 17 yaşında Erzurum. 24 saatti Edremit Balıkesir arası otobüste 24 saatte giderdik oraya. Tabii 17 yaşında gurbet yollarına çıktık. Yalnızdık tabii. Yeni arkadaşlar kurduk orada. Sabri bunlardan bir tanesidir. İyi bir arkadaşım. Kolay olmadı ama orada meşhur şarkıcı vardı o zamanlar, Hüseyin Altın. Hüseyin Altın'la çay içtik Erzurum'da. Tabii o zaman meşhurdu. İnsanların yanına sokulamıyorlardı. Onun bir şarkısı vardı o zamanlar. O şarkıyı biz ezberlemiştik. Yeni nesil bilmez o şarkıyı. Hüseyin Altın'ın Hasret Akşamları şarkısı vardı. Biz yalnızdık. Zaten ana baba yoktu da ablamdan, eniştemden ayrıydık. Yeğenlerimden ayrıydık. Kolay değildi yani o günler. İsyan ederdik hasret akşamlarında Hüseyin Altın'la beraber. Ya hayat kolay geçmiyor. Hayat kolay geçmiyor. Emekler karda kışta orada. Biraz dinleyelim.
Dün gece meyhanede içerken dertlerime, bir pınar gibi yaşlar dolunca gözlerime. Dün gece meyhanede içerken dertlerime, bir pınar gibi yaşlar dolunca gözlerime. Gezdim sabaha kadar gurbet sokaklarını, son ümitle bekledim hasret akşamlarını. Son ümitle bekledim hasret akşamlarını.
Yeni nesil bu şarkıları bilmez. Ara sıra aklıma geliyor böyle. Yani hayat bizi oralarda adam etmiş aslında. Kolay olmuyor. Hayat kolay olmuyor. O altyapı olduğu için şimdi insan sevdiklerine sahip çıkıyor. Kendinize iyi bakın.
Evet. Ahmet Okur kardeşim 17 yaşında Erzurum'a gitmiş, dertlenmiş. Yaş kaç oldu hocam?
Yaş 55-56 artık.
56 oldu. Hocama dert, hüzün çökmüş. Nedir bu gurbet, nedir? Bunu nasıl paylaştın? Yani niye? Ne amaçla paylaştın?
Ki bana yolladı. Bilmiyorum, genelde diğerlerine yolladı mı bilmiyorum ama.
Tabii sevdiğim kendi yakınlarıma gönderdim, doğru. Tevfik abi de sevdiğim listede olduğu için gönderdim. Şöyle, Türkiye'de ünlü bir psikolog şunu demişti. Haftada bir kere arabesk dinleyin demişti. Zararı olmaz. Şimdi şöyle, eski günler, nostalji insanın aklına gelebiliyor ve çok güzel bir şekilde geliyor. Aslında zaman zaman eskiye gitmek de gerekiyor ve şunu ben gördüm. Yeni nesli, yeni gençleri görüyorum bazen 17-18 yaşında. İnanın bir alışverişe dahi gidemiyor artık. Yani hepsi için değil tabii. Biz de aklıma geldi, 17 yaşında ben neredeydim? O anda aklıma geldi. 17 ve 20-21 yaşlarında Erzurum Üniversitesi'de okuduk.
Memleket Balıkesir.
17, Balıkesir Edremit'te kalıyoruz. Annemin memleketi rahmetli ama Çanakkale Bigalıyım ben. Çanakkale.
He tamam, Erzurum'la onun arasındaki mesafeyi diyorum, uzaklık düşünüyorum. O açıdan sordum yani.
Evet, o çok iyi hatırlıyorum. Balıkesir garajından otobüse bindiğimiz zaman 24 saatte Erzurum'da oluyorduk. Tabii şimdi şartlar değişmiştir. Ve o günler gerçekten sorumluluk üzerimizde fazlaydı. Ve soğuk bir yerde Erzurum. O kadar kar görmemiştik biz Ege kıyılarında. Orada eksi 40 derece kadar soğuk da olurdu ama sert soğuğu olur, hasta etmezdi yani. Dadaşları tanımış olduk orada. Kıtlamayı tanıdım orada o yaşta. Çay içmeyi, kıtlamayı çok severler. Yani aklıma o geldi, böyle bir nostalji. Ondan sonra da orada ben ilk gittiğimde değil mi, böyle çok başında kalabalık bir seyirciler vardı. Hüseyin Altın gelmiş, Hüseyin Altın gelmiş. Tabii biz genciz. Hüseyin Altın'ı tanımıyoruz o zaman. Hüseyin Altın oralarda meşhur şarkıcı. Türkiye'de de meşhur şarkıcı.
Ya zaten Hüseyin Altın eskidir yani. O senin paylaştığın şarkıyı ben buradan söyleyeyim.
Ondan
Özcan Akın'a soracağım. Özcan Akın okursa istek olarak sana yollayacağım hocam.
kaset akşamları.
Hasret Akşam. Var zaten bende.
Evet.
<laughs>
Şimdi gençler bilmez. Yani bu dönemde yaşam kolay kolay bilmezler.
Ya.
O arada Hüseyin Altın'la biz göz göze geldik. Ben ağzımdan ya Hüseyin abi çok güzel şarkı söylüyorsun deyince adam dedi sen şöyle kenara çekil. Herkes gittikten sonra seninle çay içeceğiz. <laughs> Abim oldu ya, çay içtik. Onunla oturduk orada çay içtik Erzurum'da. Çok güzel bir anıydı benim için.
Şimdi hocam ani dedim de geçen ben bir şey paylaştım. Bir türlü konuya giremedik ya. <laughs> Sese girelim. Geçen dergileri karıştırdım. Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümünde ben fotoğrafını çekmiştim. Yani dergiye koymuştum diye düşünüyorum. Fotoğrafları şey yaptım. Dergi eski sayılar. Yani 2002, 2003, 2004'te yani 16, 17, 18 sene öncekilerini. Ha bir de fotoğraf çekip anılara göz gezdirdim falan diye. Arkadaşım biri yazdı. Dedi ki eski anılara bakmak dedi Alzheimer'e de demansa iyi gelir dedi. Yani eskileri hatırladığın zaman dedi bilmem ne dedi. Bilmiyorum öyle bir psikolojik şey var mı? Ben ona bakarak şey yapmadım ama.
Şimdi çok güzel bir konuya değindin. Doğru. Güzel bir şekilde anılara gidersen ama güzel böyle seni hafif hüzünlendirir, düşündürür değil mi?
Ya mesela fotoğraf çektiğimdeki o ortam aklıma geliyor.
Nasıl bir ortamda çekmiştim? Ha ben bunu şurada çekmiştim. Ha ben bunu burada çekmiştim. Hatta bana el kaldırar bize çek gibi. Onları hatırladığım için.
Evet.
Yani o dedi, arkadaş dedi ki çok güzel dedi. Böyle şey yapman dedi. Harika dedi.
İnsan olmamız ve insan olduğumuz için eskiler aklımıza gelebiliyor ama diyorum ya, onlar güzel anıları yaşıyorsun. Hatta orada ben videoda aklıma mesela Sabri geldi. Çok iyi bir arkadaşlık başlamış Sabri. Şu anda Van 100. Üniversitenin orada okutman olması lazım hala devam ediyorsa. Mesela çok iyi bir arkadaşlık başladı. Aklıma o güzel şeyler geldi, güzel anılar geldi. Bu insana huzur verir, mutluluk verir. Doğru.
Yani anılarla yolculuk etmek iyidir. Evet Ahmet Hocam, o paylaşımlardan çok sık bekliyoruz artık yani. <laughs>
Her zaman olmuyor ama tabii elimden geleni yaparım.
Şimdi geliyoruz asıl meseleye. Televizyonda bazı şeyler yasaklanmalı mı? Şunu elime alayım, kum saatimizi. O Esra Erol olayını anlattık az önce. Hikmet Tekemen canlı yayında anlattı. Dedi ki bu dedi böyle şeyler kanallar kapanılmalı falan. Kanalların kapanılması bir çözüm mü? Halk TV kapattılar mesela. Tele1'i kapattılar. Saçma sapan işlerle. Ama böyle bir konular işlenmesi televizyonda, yani Esra Erol gibi. Müge Anlı'yı ayrı koyalım. Ben hiçbirini izlemedim ama biliyorum yani gazetelerde takip ediyorum. Çünkü oturup o da uzun süre bir televizyon izleme şeyim de yok. Zaten evde televizyon yok. Yani televizyon var da vallahi kaç aydır açılmıyor. Maçlar vardı. O kutu bitti. Onu doldurmam lazım. Maçlara bakın. Bunlar televizyonda gösterilmeleri olumlu mu olumsuz mu? Bu konuyla ilgili Ahmet Hocam'a şimdi soru soruyorum. Süremiz yeterse 15 dakikamız başlıyor hocam. Kum saati. Evet, sen olsan bu Esra Erol olayını nasıl yorumlarsın hocam? Bugünkü kum saatinin sonuna geldik. Pazar akşam saat 20'de tekrar sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Pazar günü çok enteresan, sakın kaçırmayın diyorum ve programı hep birlikte izleyelim diyorum. Pazar akşamı görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kum saati bitti.